Birecik Nizip Karayolu üzerinde Bölge Trafik Müdürlüğü binası önünde meydana gelen olayda Birecik'ten Gaziantep'e hastaneye gitmek için yola çıkan 33 BEH 02 plakalı aracın motor kısmından seyir halindeyken dumanlar çıkmaya başladı. Dumanları fark ederek aracı sağa çeken sürücü MC durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Yangına ilk müdahaleyi araç sürücüsüyle trafik polisleri yaptı. Olay yerine Nizip'ten gelen itfaiye ekipleri yangına hızla müdahale etse de aracı kül olmaktan kurtaramadı. Aracı kısa sürede saran alevler aracı küle çevirdi. Araçta seyahat eden kişilerin yangından etkilenmemesi sevindirirken araç yangın sonucu kullanılamaz hale geldi.